Şey anneciğim. Çiğ köfte, çiğ köfte.
Limonu bol sık canım.
Alper niye gülüyorsun? Komik.
Daha limon kalmadı, bitti be.
Var şeyde var oğlum. İleride var.
Bu ne için? Yemek için. Ne oldu kızım? Eşki mi?
Ne? Ne?
Limon neye faydası var biliyor musun? Ne kadar çok limon yersen koronavirüs olmazsın.
Ya onu sen mi yiyeceksin? Evet. Ya ben de şey sandım.
Seviyorum zaten.
Alayım mı?
Onu böyle.
Azıcık daha koyayım.
He al koy.
Acaba nasıl olacak?
Ya ketçap mayonez de verir misin şeyi?
Tam ortasından.
Lahmacun.
Ketçap mayonez yok şu anda burada. Git alıp geleceğim.
Al birader al.
Öyle sade sarayım. Öyle sarayım. Dağıt oğlum, toplu oldu.
Evet, onu dağıtıver.
Ha, dağıt şöyle, toplu oldu.
Limon.
Limon sıktı.
Lahmacunun arasında tavuk. <laughs>
Ya ben...
Ne bileyim. Azıcık bir şey.
<laughs> Baba ya.
Bir iki tane koyayım dedim. Ay bayağı koydum.
Baba sana şöyle yapayım bak.
Güzel güzel.
Şey kopartacağım.
İki lezzet bir arada.
Ekmek küçük ama. Çok küçük ekmek alıyorsun.
Ay elim yandı, çok sıcak.
O ufacık ekmek de o kadar.
Ya.
Ha, hep tane ekmek yap.
Ya ne oldu?
Lahmacun.
Aşkım. Babası sarı lahmacun istiyor kızım.
Al oğlum. Ama ketçap mayonezli.
Koş alıver de gel. Koş alıver de gel.
Onu abim alsın.
Oldu.
Annem.
Ne oluyor?
Ya.
Hadi abisi koş gel. Koş la ketçap mayonez.
Ne aldı?
Hadi paşam benim. Hadi sen çeviksin. Hadi. Koşa koşa gider gelir benim oğlum. Aferin oğluma benim. Maşallah, subhanallah. Maşallah oğluma. Herkese merhaba canlarım. Güzellerim, güzel bacılarım. İyisinizdir inşallah. Ben ne yapıyorum? Yine terastayım. Çocukların nevresimlerini makineye atmıştım. Onları sereceğim şimdi. Onlar çıktı. Yemeklerimi ocağa koydum. Yemeklerim pişiyor. Kıstım altını. Hemen şunları serivereyim.
Yastık kılıflarını ve yorgan kılıflarını makineye attım. Yanına da birkaç tane de şey ekledim. Ne onun adı? Bornoz. Çocukların bornozu falan. Ali'nin bornozu. Onları da ekledim. Çalıştırdım makineyi işte. Şöyle sereyim. Şuraya. Birini böyle atayım. Tamam, birini de şu tarafa atacağım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Sağlıklıyız, sıhhatliyiz, keyfimiz de yerinde. Allah'ıma bin şükür olsun. Çoluk, çocuk, okul telaşı. Bu hafta cuma günü karneleri alıyoruz Allah'ım izin verirse. Biz annelere de karne vermiyorlar mı? Hak etmiyor muyuz biz anneler karneyi? Değil mi ama? Şimdi yani her gün çocuklarımızı kaldırıyoruz. Okula hazırlıyoruz. Değil mi canlarım? Vallahi biz annelere de karne vermeleri lazım. Ya da çocukların karnesini, karne notlarının yanına bize de puan versin bu öğretmenler. Söyleyelim de. Ay ay. Valla çocuklarımızın canı sağ olsun. Her şeyi biz onlar için yapıyoruz. Okusunlar, güzel yerlere gelsinler. Hepimizin evlatları, Allah'ım hepimizin evlatlarına sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler versin. Allah zihin açıklığı versin ya Rabbim. İnşallah hiçbir annenin, hiçbir evladın emekleri boşa çıkmaz. İnşallah çocuklarımız güzel yerlere gelirler canlarım. Hepimizin evlatları için dua ediyorum. Hepimizin yavruları için dua ediyorum. Çünkü çocuklarımız bir yandan yazılı haftası olduğunda harıl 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 çalışıyorlar. Biz anneler aman çocuklarımız yazılıdan iyi not alsın diye elimizden geldiği kadar onlarla ilgileniyoruz. Allah'ım emeklerimizi boşa çıkarmasın. İnşallah yavrularımız güzel yerlere gelir. Güzel üniversiteler kazanırlar. Hayırlı güzel meslek sahibi olurlar inşallah. Çocuklarımız için annenin babanın duası arkadaşlar çocuklara şeymiş, kalkanmış. Yani koruyucu zırh gibiymiş. Peygamber Efendimiz demiş ki anneler demiş, anneler babalar çocuklarına dua ettiklerinde onların etrafındaki koruyucu o zırhı görselerdi demiş. Hiç bıkmadan dua ederlerdi demiş. Çocuklarımız için hep dua etmeliyiz arkadaşlar. Onların Allah'ım hep yavrularımızı iyi niyetli insanlarla karşılaştırsın, kurban olduğum Allah'ım. Her zaman iyi niyetli insanlarla karşılaştırsın ya Rabbim. Ay.
Şimdi ben bunları hemen böyle acele acele sereceğim. Yemeklerim ocakta, altını kıstım, pilav koydum, bezelye yaptım. Onlar ocakta pişiyor. Altını kıstım. Onu zaten ayrı bir video yaptım inşallah canlarım. Yarına izlersiniz Allah'ım nasip ederse. İnşallah yarınki videoda izlersiniz yaptığım yemekleri. Bunları da nereye şey yapsam bunu da şöyle atacağım. Ha, bu şekilde. Çünkü başka türlü de olmuyor. Böyle kurur burada bunlar. Heh. Öyle işte güzellerim. Çamaşırımı da serdim. Ay burada bir sürü katlanacak çamaşır var ama. Vallahi yetiştiremedim bugün. Artık yarına katlarım, ne yapayım. En azından bugünkü yemeğimi biz 2 gün yeriz zaten. Yarına yemek işiyle uğraşmayacağım için buradaki çamaşırları hallederim. Öyle yaparım artık. Canlarım şimdi ben ne yapıyorum? Ay burada bir tane havlu kalmış kız. Kız. <laughs> Kız burada havlu kalmış. Onu da şuraya sereyim. Yere düşmüş, görmemişim. Heh. Bunu da serdim. Şimdi ne yapıyorum? Dışarıdan ses gelmesin diye terasın penceresini kapatmıştım. Ay amanın ya Rabbim. Sinek girdi içeriye kocaman bir tane. Elek de kapalı. Nasıl girdi kız o sinek? Size ayı gösterecektim, ayı. Bakın bakın. Ay görüyor musunuz? Ay ne kadar güzel görünüyor öyle. Hii. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ayı gördüğünüz zaman selavat getirecekmişsiniz. Ben hep gördüğüm zaman selavat getiririm. Bir de benim annem şey der ay gördüğü zaman. Böyle aya baktığımız zaman ay gördüm Allah, amentü billah, ne günahım varsa affeyle Allah. Ben de bunu annemden öğrenmişim, hep söylerim. Aya baktığım zaman bunu söylerim. Allah'ım günahlarımızı affetsin ya Rabbim. Ne güzel görünüyor değil mi? Akşamüstü arkadaşlar. Akşam ezanı biraz önce okundu. Bakın ne güzel ortalık. Bu saatleri çok seviyorum ben. Heh, şöyle bakalım. Heh, ayı bir daha göstereyim. Şöyle şeysiz göstereyim. Pencerenin camın arkasından görünüyor. Şuradan göstermeye çalışacağım size. Dur bak. Şöyle. Görüyor musunuz kız? Görüyor musunuz? Allah'ım ne kadar güzel görünüyor. Şuradaki sineği bir kovalayayım hele, giderse o sineği bir kovalamam lazım. Kara sinek girdi içeriye. Nereye gitti bilmiyorum ama. Şöyle. <laughs> Hiç sevmem. Hoşlanmam. Vallahi. Hah, uçtu gibi. Ha, ha, ha. Hadi git git git. Bak içeri gidiyor. Yok yok yok. <laughs> Ay kapıyı kapatsaydım keşke. Dur. Şuranın kapısını kapatayım. Çünkü eleği açtım. Heh, gitti mi acaba? Yok daha gitmedi. Dönüyor dolaşıyor. Açık yer arıyor. Hadi git git git. Bak pencereye kadar geliyor, oradan gitmiyor.
Anam kara sinek nereden girdi içeriye? Hiç sevmiyorum. Yani gerçi o da Rabbimin bir yarattığı canlı da hani. Neyse <laughs> kızlar, canlarım ha, gitti. <laughs> Ay, gitti çok şükür. Kara sineği de gönderdik. Neyse canlarım, bu video böyle gördünüz. Vallahi terasın dağınıklığında gördünüz. Kara sineğin sayesinde. Aha görüyorsunuz işte bura teras benim çamaşırhane gibi bir şey arkadaşlar. Burada ütülenecekler var. Bunlar ütülenecek. Burada Ali'nin iş kıyafetleri, katlanacak çamaşırlar hepsi burada işte. Burada da yeni serdiklerim var. Teras demek benim için ha bir de çiçeklerim var burada. Canlarım, güzellerim var değil mi canlarım benim? Kız pilav şimdi yanacak. Haydi ben gidiyorum. Işığı da kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kapanmadı.